Herkese merhaba. Hazırsak başlayalım. Hocam maçın ardından birlikteyiz. İlk önce sizin değerlendirmelerinizle başlayalım, ardından soruları alalım. Buyurun.
Bugün çok iyi bir maç oynadığımızı düşünüyorum. Maçın büyük bir bölümünde daha topa hakim olan, pozisyon bulan taraf bizdik. Çok güzel goller attık. Birçok gol pozisyonuna girdik. Bunları değerlendiremedik. İki tane duran toptan gol yedik. Yani orada biraz daha dikkatli olabilseydik, biraz bireysel olarak hataları engelleyebilseydik, yani maçı kazanmamız çok daha kolay olurdu. Ama futbolun kaderi böyle. Yani golü bulduğumuz yeterli sayıdaki pozisyonu değerlendiremezsek maalesef kalemizde gol oluyor. Dolayısıyla maç 2-2 berabere bitti. İzleyenler için güzel bir maç oldu. Beşiktaş için de güzel bir maç oldu. Çok zor şartlar altında sınırlı sayıda oyuncularımızla çok iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Rizespor'u da mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Onlara da başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sorusu olan Ogün Bey.
Ogün Şahinoğlu, Sabah Gazetesi.
Buyurun.
Hocam, tabii ki siz Beşiktaş'ın altyapısını en iyi bilenlerden birisiniz. Hatta öz kaynak diyelim tabii ki.
Evet.
Bugünkü Beşiktaş kadrosu içerisinde 9 öz kaynak liginden çıkmış oyuncu vardı. Bunların başında tabii Necip Uysal geliyor en eskileri olarak.
Evet.
Ve Emirhan ilk kez ilk 11'e çıktığı maçta çok güzel bir gole imza attı. Siz bu 9 oyuncuyla birlikte, yani yeni gelen isimler, nasıl görüyorsunuz Beşiktaş'ta geleceğini? Demir Ege Naz var tabii ki, Emirhan Delibaş var.
Evet.
Onları biraz anlatabilir miyim?
Biz öz kaynak düzenindeki oyuncularımıza çok güveniyoruz. Aslında yıllardır bizim arzuladığımız şey de yani sizin söylediğiniz 9 sayısı. Biz Beşiktaş'ın kadrosunda ilk 11'inde 9 tane oyuncu olmasını tercih ederiz. Bütün arzumuz o yönde. Ama ilerleyen yıllarda da bunu başaracağımızı düşünüyorum. Çok iyi oyuncular yetişiyor. İşte bugün ilk vitrine çıkan, hatta 3 gün önce kupa maçında Emirhan'dı. Ama arkasından işte Ege var, Emirhan Delibaş var. Hemen birkaç yıl öncesinde Kaleci Ersin var, Rıdvan var. İşte yani ve şu anda ismini söylemeyeyim ama onlardan bir arka arkaya birer yaş küçük birçok oyuncumuz da geliyor. Çok kısa sürede inşallah onları da hem sizlerle hem spor kamuoyuyla tanıştırma fırsatı bulacağız.
Başka sorusu olan? Buyurun.
Buyurun.
Ali Hocam maçın son bölümleri gergin geçti. İtiş kakışlar oldu. İki kırmızı kart çıktı ve hakemin yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz bu noktada?
Ya hakemle ilgili, hakemin yönetimiyle ilgili çok bir şey söylemek istemiyorum ama son anda çıkan gerginlik aslında maçın genelinde hiç son anda çıkmasını gerektirecek bir şey de yoktu. Yani anlık gelişen bir olaydı.
Evet, bir faul oldu ama bizim oyuncumuz Montero orada gereksiz ya da orada kaldı, gereksiz bir müdahalede bulundu. Yani öyle bir şey olsun istemezdik. Öyle bir olay yaşansın istemezdik. Spor centilmence başlayıp bitmeli bizce. Yani biz oyuncularımıza bunu telkin ediyoruz ama zaman zaman sinirler gerince böyle şeyler oluyor maalesef.
Başka soru var mı arkadaşlar? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi yolculuklar hocam.
Çok teşekkür ederim.